Aselsan grafiğinde yapmış olduğu zirve bölgeden 67.45 hedefine tepkisel hareketleri devam ettiriyor ve ara direnç bölgesini zorlamış fakat o bölge üzerine geçişleri sağlayamamış. 60 bölgesi, 60 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber şablon bölgesinin üst noktası olan 61 bölgesine tepkisel hareketleri devam ettirebilir. 61 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yapmış olduğu zirve bölgesi olan 67.45 ve daha üst bölge hedeflere yönelme ihtimalini arttırabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 54.85 bölgesini yarı yarıya stop noktası ve 50.35 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgesi olan 54.85 altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürüp 61 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırabilir. Ereğli grafiğinde yapmış olduğu zirve bölgesi olan 50.45'e tepkisel hareketleri devam ettirmeye çalışıyor ve yarı yarıya stop bölgemiz olan 38 bölgesinde tutum hareketlerini gerçekleştirip tepkisel hareketleri devam ettirmiş ve ara direnç bölgesi olan 41.70 bölgesini zorluyor. 41.70 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber daha sonraki direnç noktası olan 43 ve önemli direnç noktası olan 45 bölgesine kadar tepkisel hareketleri devam ettirebilir. 45 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırıp yapmış olduğu zirve bölgesi olan 50-45'i test edip daha sonra daha üst bölge hedeflere yönelme ihtimalini gerçekleştirebilir. 45 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa 38 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz ve 35-70 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına geçişler oluşursa mutlaka stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor.
Garanti Bankası grafiğinde belirlediğimiz hedef noktası olan 80 bölgesine tepkisel hareketleri güçlü bir şekilde devam ettirdiğini görüyoruz ve yaklaşmış olduğu 80 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber kanal bölgesinin üst noktası olan 83.50'yi test edebilir. O bölge üzerine çıkışlardan sonra da 90 ve daha üst bölge hedeflere de yönelme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgesi olarak 70 bölgesini ve kesin stop bölgesi olarak da 66 bölgesini belirledik. Bu bölgelerin altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek ve 80 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de yukarı hedeflere yönelme ihtimalini sürdürebileceği bir şablon durumunun tepkisel hareketini başlatmış olduğunu görüyoruz. Kardemir D grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz kesin stop bölgesi olan 21.50 bölgesinden bir tepkisel hareket başlatıp yarı yarıya stop bölgemiz olan 23.75 üzerine çıkış sağladığını görüyoruz. Ve şu an için ara direnç bölgesi olan 24.50 bölgesi önemli direnç noktasını oluşturuyor. 24.50 üzerine geçişleri sağlayıp kapanışlar oluştuktan sonra yukarı yükselişlerin tekrar yapmış olduğu zirve bölgesi olan 30 bölgesine devam etme ihtimalini artırıcı 27 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. 27 bölgesine kadar olan tepkisel hareketleri devam ettirip üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artırıcı bir şablon durumuna dönüşebilir. 27 bölgesi geçilmeden tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında 23.75 bölgesindeki yarı yarıya stop noktasını önemsememiz gerekiyor. O bölge altına geçişlerden sonra ara destek bölgesi olarak 22.75 var. 22.75 bölgesinin altına geçişler de oluşursa kesin stop bölgemiz olan 21 bölgesini önemsememiz gerekiyor. 21 bölgesi altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali oluşabilir. 27 bölgesi üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra yukarı yükselişleri 30 bölgesinde yapmış olduğu zirve bölgesine kadar taşıyıp 30 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra da daha üst bölge hedeflere yönelme ihtimalini arttırabileceği bir şablon durumuna dönüşebilir.
Petkim grafiğinde yapmış olduğu zirve bölgesi olan 26 hedefine tepkisel hareketleri devam ettirmeye çalıştığını görüyoruz. 18.35 bölgesindeki kesin stop noktamızı test ettikten sonra tekrar bir tepkisel hareket başlatsa da ara direnç bölgesi olan 21.90 bölgesinin üzerine çıkışlar sağlanmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali oluşmadan bu bölgede güç kazanma durumunu devam ettirebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan 19 bölgesinin altına geçişler oluşursa 18.35 bölgesindeki kesin stop noktasını mutlaka önemseyelim. Çünkü o bölgenin de altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun 16 bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturacağı bir şablon durumu gerçekleşebilir. Yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüreceği 21 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlar gerçekleşirse daha sonra yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini artıracağı 23 bölgesindeki stop olduğu bölge var. Bu bölge üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra yukarı yükselişleri tekrar devam ettirip 26 hedef bölgemizi ve daha üst bölge hedeflere de yönelme ihtimalini arttırabilir. Türk Hava Yolları grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 310 bölgesini test etmiş hedef bölgemiz olan o bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber kanal bölgesinin üst noktasının 350 bölgesine kadar yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturacağı şablon durumunu sürdürüyor. 290 bölgesinde yarı yarıya stop bölgemiz var. O bölgeye yaklaşsa da altına düşüşler olmadan tekrar tepkiler geldiğini görüyoruz. 290 bölgesi altına geçişlerden sonra 275 bölgesi kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktası. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali artabilir. O yüzden 275 bölgesi altında kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirebilir. 310 bölgesine yapacağı tepkisel hareketlerde üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra en önemli direnç noktası olarak 320 bölgesi gözüküyor. Şablon bölgemizin üst noktası. 320 bölgesi geçilirse yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali artabilir.
Tekfen grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan 45 bölgesine bir tepkisel hareket başlattığını görüyoruz. Kesin stop bölgemiz olan 38.85 bölgesinde tutunma hareketinden sonra bu tepkisel hareketi başlatmış ve 45 bölgesinin üzerine devam eden süreçte en önemli direnç noktası olan 46-60 bölgesi var. 46-60 bölgesi geçilirse yukarı yükselişlerin tekrar devam ederek bir sonraki hedef noktamız olan 50 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 55 bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu gerçekleştirebilir. Fakat bu bölgede tekrar 46 bölgesinin üzerine çıkışlar sağlanmadan geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsak 41.70 bölgesindeki yarı yarıya stop noktasını mutlaka önemseyelim. Altına geçişlerde 38.85 bölgesi kesin stop noktamız. O bölgenin altına geçişlerden sonra da mutlaka stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Tüpraş grafiğinde 190 yakın hedef bölgemizi test ettiğini ve o bölgeye de yakın bir şekilde haftayı kapattığını görüyoruz. Şayet üzerine yükselişleri devam ettirerek şablon bölgesinin üst noktası olan 193 bölgesini geçiş sağlarsa bir sonraki hedef noktamızdan 200 ve daha sonra da 210 bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirme ihtimali 193 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber gerçekleşebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 180 bölgesini yarı yarıya stop noktası ve 175 bölgesini de kesin stop noktası olarak belirlemiş olduk. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüreceği şablon durumu gerçekleşmiş. 175 altına geçişler meydana gelirse de mutlaka kesin stop durumunu değerlendirelim. Geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam eden süreci oluşturabilir.